Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Papara son kullanma tarihi nerede yazar bunu anlatacağız. Papara kartınızın son kullanma tarihi kartın üzerinde belirtilmiştir. Genellikle kart numaranızın yanında veya arkasında yer alır. S K T son kullanma tarihi veya İngilizce olarak valid through gibi ifadelerle belirtilmiş olabilir. Eğer Papara sanal kart kullanıyorsanız son kullanma tarihini Papara mobil uygulamasında veya web sitesindeki kart detaylarını görüntüleyerek öğrenebilirsiniz. Fiziki kartımızda on altı haneli kart numarasının altında dört haneli olarak belirtiliyor. Uygulamada ise Papara kart görselinin olduğu yere tıklıyoruz. Açılan sayfada sanal kart ve fiziki kart. Fiziki kartımızın S K T'sini son kullanma tarihini öğreneceğiz. Ve son kullanma tarihi görebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kartın ilk iki hanesi ay, son iki hanesi ise yıl olarak temsil eder.